Herkese selam, bugün sizlere en iyi on romantik aşk filmini listeledik. Listeye geçmeden önce kanalımıza abone olup videoyu beğenirseniz seviniriz. Şimdi listemize geçelim, herkese iyi seyirler. Yaşlılar için yapılmış bir bakımevinde yaşayan ve çevresindekiler tarafından Duke diye çağrılan ihtiyar adam sararmış defterinde yazılı olan bir aşk hikayesini okumaya başlar. Hikaye bin dokuz yüz kırk yılında başlar. Güney Carolina'da yer alan Seabrook Adası'na Allie Hamilton isimli on yedi yaşında bir genç kız gelir. Ailesiyle birlikte tatile gelen Allie, burada yaşayan Noah isimli bir gençle yakınlaşmaya başlar. Aralarındaki sınıfsal ve ekonomik farklılıklara rağmen birbirlerine duydukları hissi engellemez, doyasıya yaşamaya başlarlar. Ancak onları bekleyen ayrılık İkinci Dünya Savaşı'nın kızışmasıyla birlikte gelmek üzeredir.
Why didn't you write me? Why? It wasn't over for me. I waited for you for seven years. And now it's
Aynı adlı filmden uyarlanan bu dizide ölümcül hastalığı olan bir adam, sevgilisinin yeni hayat arkadaşını bulmasına yardım etmeye çalışır.
又很像情人。可在最重要的时候，他就跟个白痴一样。
on altı yaşındaki Hazel üç yıldır tiroid kanseriyle boğuşmaktadır ve kanser akciğerlerine de sıçradığı için yanında bir oksijen tüpüyle gezmektedir. Kanserli hastalar için oluşturulan destek grubunun bir terapi seansı esnasında Augustus isimli bir gençle tanışır. Augustus da beyin tümörüyle savaşmış ve bu yolda bir bacağını kaybetmiştir. İkili birlikte zaman geçirdikçe birbirlerine aşık olurlar. Akciğer tedavisi için hastaneye yatırılan Hazel'in yanından bir an dahi ayrılmayan Augustus, sevgilisinin çok istediği bir hayali gerçekleştirmek için onunla birlikte yola çıkar. Planlarına göre Amsterdam'a gidecek ve Hazel'in en sevdiği yazar olan Peter Van Hoyten'i bulmaya çalışacaklardır.
Extraordinary.
I reject that out of hand.
You know, Gus talks about you all the time.
We're just friends.
Tekerlekli sandalyeye bağlı olarak yaşamını sürdürmek zorunda olan yarı felçli genç adam, bakıcı olarak küçük bir kasabada yetişmiş genç kadını istihdam ettirir. Bu genç adam ve kadının bir araya gelişi hayatlarını yeni bir yola sürükleyecektir. İlk başta birbirlerinden hoşlanmayan ikili farklılıklarının fazlalığından yakınsa da zamanla hayatla ilgili bilmedikleri şeyleri birbirlerine öğretmeye başlarlar. Birbirlerine aşık olan karakterleri şimdi daha da zorlu bir sınav beklenmektedir.
Me, mother. My brain isn't paralyzed. Yet.
Good morning.
Vietnam'da genç bir asker olan Dalton Coyner, hemşehri kız arkadaşı Jane tarafından terk edilince, kızı tekrar kazanmak için savaş esnasında eve kaçmaya çalışır. En iyi arkadaşı Mickey Wright, kötü anında yanında olmak için onunla gitmeye karar verir. Amerika'ya dönmeli, kızın fikrini değiştirmeli ve yakalanmadan savaşa geri dönmelidirler. Bu en iyi arkadaşlar aşkın, onurun ve bağlılığın ne olduğunu öğreneceklerdir.
You should have told me to bring a suit.
Well, that would have spoiled the surprise.
Thank you.
Taze bir çift, ilişkileri derinleştikçe aralarındaki kültürel farklılıklar yüzünden karşı karşıya gelmeye başlıyor.
Thank you, Kamali. We're gonna handle things from here.
I think I'm just gonna wait anyway.
You guys broke up. I'm not sure why you're here.
I'm just gonna stay for a second. Is this seat? Okay.
yirmi bir yaşına basan Tim Lake, ailesindeki tüm erkeklerin sahip olduğu gizli bir yeteneğinin olduğunu öğrenir. Lake ailesinin tüm erkekleri zamanda seyahat etme yeteneğine sahiptir ve Tim de artık bunu kullanabilecektir. Bunu fırsat bilen Tim geçmişindeki utanç verici anlara gidip olayları değiştirmeye başlar. Kısa bir süre Londra'ya taşınır ve son derece çekici bir kadın olan Maria'ya aşık olur. Tim herkesten gizlediği yeteneğini ilişkilerine de yeni bir boyut getirmesi için kullanmaya başlar ve bu sayede her adımı hatasız atlatmayı planlar. Ancak bir süre sonra her sorunu bu şekilde çözemeyeceğini ve hataların da hayatın gerekli birer parçası olduğunu fark eder.
Never know what the future holds, just like everyone else.
Time catches up to all of us, my son.
Rosie ve Alex beş yaşından beri birbirlerinin en iyi dostu olmuştur. Bu yüzden aralarında aşka ve sevgili olmaya dair hiçbir ihtimal olmamıştır. Ama ne zaman olay sevgili seçimlerine gelse, birbirlerinin en büyük düşmanı olmuşlardır. on sekiz yaşında yapılan bir seçim, kaçırılan bir fırsat ise hayatlarını bambaşka yönlere sürükler. Ama aralarındaki bağ, kilometrelerce mesafeye, akıp giden zamana yenilmez. Bu arada hayal kırıklıklarıyla sonuçlanan ilişkiler, evlilikler, boşanmalar da cabası. Birbirlerini yeniden bulduklarında ikinci bir şansları olacak mı yoksa her şey için çok mu geç kaldılar?
Might as well just kill yourself now. I can sort the drugs.
Yaşadığı muhitin en gözde gençlerinden birisidir Landon Carter. Tabi bu güzide, adamın ailesinin o çevrenin en zengin ailelerinden birinin oğlu olması büyük ihtimalle şöhretinin de kökenini belirleyecektir.
Ancak bu durum, dramatik bir şekilde değişecektir. Zira çevrenin en sevilen ve tanınan gençlerinden biri olan Carter, günün birinde içinde bulunduğu grubun başının belaya girmesi sonucunda bir ceza alacaktır. Ancak bu ceza, okulda sahnelenecek olan tiyatro oyununda görev alması biçiminde uygulanacağı için, adeta bir ödüle dönüşecektir. Çünkü burada karşılaşacağı sessiz ve çekingen bir kız olan Cemi'ye aşık olması, çiftin romantik bir süreç yaşamasına olanak sağlar.
This is about me, okay? This is not you.
Natalie'nin herkesin imrendiği bir hayatı vardır. İstediği her şeye sahip olan Natalie'nin hayatı Kate ile tanıştığında bambaşka olur. Kate ise genç kızın tam tersi bazı şeyleri eksik yaşayarak büyümüştür ve hayattan hep daha fazlasını ister. Natalie başlarda Kate'i kendisinden uzak tutmaya çalışır fakat bir süre sonra duygularına karşı koyamaz. İlişkilerinin başında zorluklar yaşayan Natalie ve Kate'in hayatı büyük aşkları sayesinde sonsuza kadar
Doing after graduation?
The sky's the limit.
There's something wrong with you, isn't there?
With me? Definitely with you.
İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Burada listemizin sonuna geldik. Bu tarz videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.